Tako, rako, riko, ala öldü, baba öldü. Ala vurdu, buraya attı. Tako, rako, riko. Bu ikisini biliyorum, başka bir şey yok.
Arkadaşlar, İbrahim Hayta ile olan Hayta Yollarda, YouTube'da Hayta Yollarda olarak tanıdığınız, bildiğiniz İbrahim Hayta ile olan sohbetimiz devam ediyor. Nasıl karar verdin? Nereden geldi aklına dünyayı gezmek?
Ben şöyle aslında abi 3 senedir seyahat ediyorum. Benim asıl işim zaten bu, reklamcılık. Ama hep yıllarca işin arka planındaydık.
Hı hı.
Biz birçok firmaya danışmanlık hizmeti veriyorduk. Benim danışmanlık şirketim vardı. Marka danışmanlığı, sosyal medya yönetimi, fotoğraf çekimi. Pandemi malum dünyayı kasıp kavurdu abi. O süreç başlayınca biz de zor günler geçirdik. Şirketi kapatmak zorunda kaldık.
Hı hı.
Daha sonrasında ben yine zorlu bir sürece de girdim tekrardan. Hem şirketi kapamam, daha sonra babamı kaybettim. Ondan sonra ben de ip koptu abi. Buradaki bütün evimi falan her şeyimi bozdum. Eşyalarını sattım. Evimin eşyalarını satarak bir uçak bileti aldım Meksika'ya.
Kaç yaşındasın?
28 yaşındayım.
Hı hı.
Bir uçak bileti aldım Meksika'ya. O gün bugündür seyahat ediyorum. Yaklaşık 2 sene olacak neredeyse.
Vize çıktın mı Meksika'ya hemen?
Meksika vizesiz abi. Online vize.
Hmm.
Aynen, Türklerden online vize. Form dolduruyorsun. Bir gün sonra geliyor vize.
Yani şu an ben de başvursam, Fatih de başvursa hemen çıkıyor bir gün sonra, öyle mi?
Evet, veriyor. Ama giriş garantisi yok tabii ülkeye.
Yani oradan geri dönebilirsin.
Genelde öyle oluyor zaten.
Böyle bir şey yaşadın mı hiç?
Ben yaşamadım. Ben Meksika'ya 2 defa gittim. İlk gidişimde 3 ay kaldım. İkinci gidişimde 1,5 ay kaldım. Yanımda çok kıymetli bir sponsorum vardı. Onunla birlikte gittik. Amacımız tatil yapıp Cancun bölgesinde gezmek. O da kendisi burada büyük bir iş adamı.
Hı hı.
Onu almadılar yanında ülkeye.
Sebep?
Pasaport boş. Turist olduğuna inanmadılar. Beraber olmamıza rağmen.
Adamın işi var.
Her şey var. Bütün evraklar, vergi levhası, anlaşmalarımız, görüşmelerimiz, toplantı randevuları.
Aha. Banka hareketleri ortada.
Tabii.
Ona rağmen almadılar.
Aynen.
Yani Meksika gibi bir ülke böyle bir iş adamı da almayabiliyor yani.
Almadılar. Tabii tabii almadı ki yanında ben varım.
Hı hı.
Ben Meksika'ya daha önce geri çık yapmışım, güven vermişim. Pasaportum full dolu, içerik üreticiyim. Ona rağmen almadılar, geri gönderdiler.
Ne yaptın? Sen tek başına devam ettin.
Ben devam ettim mecbur. Çünkü beni deport edecekler öyle artistlik yaparsan orada.
İlk yurt dışı seyahatin bu arada, değil mi?
Yani uzak, uzak rotaya ilk seyahatimdi.
Neler yaşadın? Anlatabilir misin?
Çok kötüydü benim için.
Hı hı.
Moral bozukluğu. Planlar yapılmış, bir takım şeyler var işte organizasyonlar. Ona göre bir kazanç gelecek oradan. Her şey yarıda kaldı. O zamanlar YouTube'um falan da çok fazla büyük değil.
Hı. Aha.
Yani sosyal medyadan para kazanamıyorum açıkçası tabii.
Yeni başlamışsın. Hı hı.
Ben oralarda şey yani hep zor günler geçirdim.
Parasız kaldın mı?
Defalarca.
Aç kaldın mı?
Aynen defalarca abi. Sırt çantamın yanında çadırım vardı benim. Uyku tulumum vardı. Küçük tüpüm vardı. Yemeğimi dışarıda yapıyordum. Çadırda yatıyordum. Bileklik satıyordum. Portakal suyu satıyordum sahillerde.
Kaç ay kaldın Meksika'da?
3,5-4 ay kaldım toplamda.
Hı. Yani bu süreçte sen aç da kaldın, dışarıda da kaldın ama ne yaptın?
Sayısız kere.
Bir şeyler satarak yolunu, günü kurtardın, yolunu buldun.
Aynen. Günümü kurtarıyordum. Tabii günü kurtarıyordum. Yani bir de sosyal medyadan hiç vazgeçmedim. Her sabah kalkıyordum. Hazırlık, kahvaltı, işe çıkıyordum.
Paylaşıyordun.
Öğlen 3'e kadar bileklik satıyordum. 10-15 dolar ciro yapıyordum. İşte 5 dolar hostel, 10 dolar da 3 öğün yemek. Daha sonra video çekmeye gidiyordum. Akşam editliyordum, videoyu yüklüyordum, yayınlıyordum. Ertesi gün yine aynı.
Yani günün 15-16 saati full çalıştım o süreçte.
Hiç sana dışarıdan bir destek ya yardım edelim diye. Sponsorun mesela ulaşabildin mi? Sana para gönderdi mi?
Abi siz de iyi bilirsiniz. Küçükken hiç kimse yanında olmuyor.
Evet.
Aynen maalesef. Özellikle bizim ülkemizde yani kimse yanında olmuyor. O süreçte kimse destek olmadı. Tabii ister istemez küçük bir kitlem vardı. 500-600 kişilik aralardan ne bileyim bugün yemeğim benden olsun diyenler oluyordu.
Hı hı. Oldu mu peki?
Tabii çok fazla oldu. Tabii tabii tabii.
Gönderdiler değil mi? Onları unutmazsın ama değil mi?
Hiçbir zaman.
Büyüyorsun bak şu anda ben sohbetimizin başında da söyledim sana, ben inanıyorum sen 1 milyon 2 milyon o rakamları çok rahat göreceksin.
Hala görüşüyoruz. İnşallah.
Önün çok açık. Videoların çünkü güncelliğini yitirmeyecek ve gerçekten çok başarılı içerikler. Yaşıyorsun çünkü. Sen oraya sadece gezmeye gitmiyorsun.
Evet.
Olayı yaşıyorsun. O yüzden özellikle sordum Meksika'da neler yaşadın diye. İbretliktir. 3,5 ayda aç kaldım dedin, dışarıda kaldım dedin, günü kurtarmak için bir şeyler sattım dedin.
Evet.
Bu süreçte hiç unutamam, hayatımın dersini aldım dediğim bir şey var mı?
Orada bütün röportajlarımda anlattım birçok gazetede falan. Benim dönüm noktam var Meksika'da. Ben orada bir hastalandım abi. Ailem bile bilmiyordu, annem bile bilmiyordu. Söylesem kahrolurlardı. O zaman sadece kimse yanıma değil, destek olmuyor. Cebimde sadece 50 dolar para, hiç unutmuyorum. Ben 7 günde 12 kilo verdim, zayıfladım. Turist zehirlenmesi. 7 günde 12 kilo. İlaç alıyorum fayda etmiyor. Meyve yiyorum fayda etmiyor. Sonra Allah karşıma bir doktor çıkardı. Emekli doktor Türk. Kilisenin önüne de, tabii.
Türk, Meksika'da.
Aynen. Kilisenin önüne denk geldik. Serdar abi. O benim hayatımı kurtardı abi. 4-5 gün benimle ilgilendi. Ve burada birçok doktor arkadaşını aradı. İlaçlar falan aldırdı. Bana fayda etmiyor. Aramadı, doktor kalmadı. En son bir karışım falan yaptı. Laboratuvara gittik, test yaptırdı. Büyük bir enfeksiyon kapmıştım orada midemde. 5-6 gün sonra beni düzeltti abi. Ondan sonra birlikte seyahat ettik Meksika'da 1-1,5 ay.
Görüşüyor musunuz hala?
Hala hiç sekmez. Haftada 3 defa görüşürüz.
Geldi mi hiç Türkiye'ye? Geliyor mu?
Burada yaşıyor.
Burada yaşıyor.
Tabii o tatile gelmişti oraya.
Tatile mi gelmişti?
Tatile gelmişti.
Para... Yani.
Emekli doktor. Hı hı.
Peki Meksika'dan çıkışın nasıl oldu?
Meksika'dan mı?
Ha?
Ondan sonra benim işte Hayta yollardan tanınma macerası başlıyor. Kolombiya'ya gittim.
Yani direkt Meksika'dan Kolombiya'ya geçiş değil mi bu arada?
Aynen. Kolombiya'ya uçtum oradan.
Senin Meksika'da yaşadıklarını tabii o sıralar yine ailen bilmiyor.
Aynen. Kimse bilmiyor.
Sen orada durumu düzelttikten sonra.
Evet, ufak tefek toparladım. Yine Kolombiya'da aynı macera devam etti. Büyük paralar kazanmıyorduk. 1000-2000 abone vardı ama siz de biliyorsunuz o çok büyük para getirmez 1000-2000 abone.
Hı hı. Ya sen aslında şöyle ne derler? Otostop yaparak bu işe başlamışsın.
Aynen. Tabii tabii tabii. Otostop, çadır bunlar bir gezginin yola çıktığında en büyük şeyleridir yani motive kaynağıdır.
Şu an yani lüks içinde seyahat ediyorsun.
Çok şükür. Evet.
Geldiğin nokta bu ama o günlere bakarak şimdi seni izleyenler özellikle bunları anlattırıyorum ki izleyenler bizi demesinler. Ya işte sizinki işte hayat, biz burada sürünüyoruz arkadaşlar. Yani bu hayatı elde etmek öyle kolay olmuyor. Yani şimdi Hayta Yollarda İbrahim Hayta bana sorarsanız ünlü birisi. Videoları milyon milyon izleniyor.
Ve daha çok daha öte yerlere. Bana sorarsanız televizyonda yapılan birçok programdan çok daha kaliteli içerikler çıkıyor. YouTube'da gerçi son zamanlarda çok kaliteli içerikler çıkıyor.
Evet.
Kendi adıma da söylüyorum. Yaptığım röportajların birçoğunu televizyonda göremiyorum mesela. Senin yaptığın seyahatlerdeki o notların, paylaşımların birçok televizyon kanalında yapılmadı. Yapılmadı diyorum bak. Yani bu bağlamda önemli ama bu noktaya da gördüğünüz gibi arkadaşlar yani kolay gelinmiyor. Aç kalınıyor, sokaklarda kalınıyor. Ölüm tehlikesi atlattın mı hastalık dışında?
Ölüm tehlikesi çok defa. Güney Amerika'da geziyorsun abi.
Ne gibi mesela?
Bir kız arkadaşım vardı.
Ne yaşadın? Meksikalı mı?
Meksika'da.
Orada mı tanıştın?
Orada tanıştık.
Hı hı.
Bir hafta 10 gün falan gezdik.
Türk değil değil mi? Meksikalı. Bir daha sorayım.
Türk değil, Meksikalı, İspanyol. Bir akşam dedi ki gel de dışarı çıkalım, yemek yiyelim. Dedim ben bugün keyfim yok. Bir de bulunduğumuz şehir de sakat bir şehir. Orada örgütler var. Her şehrin bir şeyi var. Yöneten örgüt var abi. Dedim burası sakat, ben dedim gelmek istemiyorum. Boş verdim, yeme eve söyle.
Hı hı.
Yok dedi, ben gideceğim. Yarım saat sonra ağlaya ağlaya geldi.
Neden?
Telefon, pasaport, cüzdan her şeyini soymuşlar.
Her şey gitmiş.
Aradan bir ay sonra işte ben Kolombiya'ya gittim. Kolombiya'da benim başıma geldi. Hatta kanalda videosu var. Çekim yapıyorum. Böyle bir çalıntı eşya pazarına girdim. Önümü kestiler, ver kamerayı. Oradan bir koşuşum var benim abi. Çok tehlikeli yerlere giriyorum ben. Zaten görmüşsünüzdür videolarda.
Bu dediğin Kolombiya'da yaşandı değil mi bu arada?
Aynen.
Yani Meksika'da kız arkadaşın yaşadı, Kolombiya'da da sen yaşadın benzerini.
Evet. Hı hı. Aynen.
Daha kötüsü var mı?
Daha kötüsü benim değil de birçok gezgin arkadaşım soyuldu ya.
Peki şunu sorayım.
Türkler.
Yani nereye giderseniz gidin ama şu ülkeye gitmeyin diyebileceğin bir yer var mı?
Tehlike bakımından mı abi?
Tabii tehlike.
Ya tehlike bakımından benim en tehlikeli gördüğüm yer Kolombiya 1, Venezuela 2 idi abi. Harbiden aşırı tehlikeli yani.
Oralarda başına bir şey geldiği zaman tabii takip eden, sorgulayan, polis gücü yoktur.
Polis orada yani şey üniforma gibi duruyor.
Yani öldü, yani orada başına bir şey geldiyse bitti yani bir daha seni kimse bulamaz diyebiliriz yani.
Aynen, aynen çok zor abi. Tabii.
Yani şu özellikle soruyorum, seyahat etmek isteyenler de bu riskleri de bilsinler. Yani Türkiye'den çok gençler Z kuşağı müthiş meraklı.
Evet, evet, evet.
Soruyorlar gençlere gelecek planların neler? Önce bir dünyayı gezmek diyor. 10 tanesinden 6'sı bunu söylüyor.
Aynen.
Bundan 20 sene önce böyle hayallerimiz yoktu.
Doğru.
Şimdi sen 28'sin, ben de 40 küsur yaşındayım. Aramızda bir kuşak farkı var aslında ama yine de aşağı yukarı yakınız.
Evet.
Benim en azından zamanımda bize sorulduğu zaman, arkadaşlarımıza sorulduğu zaman böyle bir hayalimiz bile olamazdı.
Doğru.
Ama gelinen nokta gençleri bu hayallere itiyor. Ortam da buna müsait gerçi.
Aynen öyle.
Yani birçok ülke gezenlere ekstra katkı sağlıyor. O Schengen olayı var mesela.
Teşvik olayları falan var.
Teşvik var, öğrenci değişimi vesaire olayları var.
Aynen.
Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Ama tabii bunları da anlatıyoruz ki gençler böyle bir şey yapmak istiyorsa, böyle bir heyecan deneyimi yaşamak istiyorlarsa da bu riskleri bilsinler. Bu kadar ülke gezdin. 24'tü değil mi?
Evet, 24 ülke.
24 ülke. 25.si Yunanistan olacak.
Bir aksilik olmazsa.
Nasip olursa. Yunanistan maceranı ben de bekliyorum.
Ben de heyecanla <laughs> bekliyorum.
Arkadaşlar YouTube'da Hayta Yollarda unutmayın. Hayta Yollarda yazarsanız göreceksiniz.
Benim için zirve Endonezya Bali Adası'ydı abi.
Bali Adası, Endonezya.
Evet.
Neden?
Böyle bir güzellik olamaz abi ya. İnanılmaz yani. Kaç tane gezgin arkadaşımla konuştuysam içinde 150 ülkeye giden arkadaşlarım var. Herkes Endonezya Bali diyor.
Huzur ve mutluluk. Stres yok insanlarda.
Para anlamında ucuz.
Hayat ucuz. Türkiye'den daha ucuz.
Ciddi misin?
Tabii canım.
Peki ben oraya gitmek istesem ne kadar bir parayla gitmem gerekir?
Ya orada yaşamak istiyorsan örnek abi.
Yaşamak değil, gideceğim oraya 20 gün tatil yapmak istiyorum.
Hı hı.
Uçak bileti, oraya gittim yeme içmem, ortalama ne lazım?
Bir tek uçak bileti pahalı oraya. Uzun mesafe olduğu için 15 saat sürüyor direkt uçuş.
Of, çok güzel.
Aynen. Gidiş dönüş 1500 dolar uçak bileti. Ama orada 1000 dolara, 1500 dolara 10 gün çok güzel tatil yaparsın. Villalarda kalırsın. Güzel yemekler yersin. Tadını çıkarırsın açıkçası.
1500 dolar ne kadar ediyor?
27, 28, 30 bin lira civarı.
30-40, 30 bin lira falan para ediyor.
Evet.
Yani Türkiye'de şu anda 15 gün tatil yapayım desen öyle bir villada 30 bin günlük zaten.
Tabii tabii. Burada çok pahalı villalar falan. Ben villada kalıyordum.
Evet.
İnanmazsınız günlük 15 dolar veriyordum. 270.
Günlük 15 dolar villada.
Evet. Burada bakıyorum ben 700-800 dolar yazmışlar.
Tabii şu an öyle. 1000 dolara kadar çıkıyor yeri geliyor.
Aynen. İnsanlar mesela bana yazıyor işte Bali'ye gideceğiz. Uçak bileti pahalı. Ya diyorum şöyle düşün. Türkiye'nin bir yerine tatile gideceksin. Uçak biletini 1000 liraya alacaksın ama lüks otelin geceliğine 10 bin lira vereceksin. Onu diyorum uçak biletini ver Endonezya'ya git. Kral gibi para harca. Gözlerinde büyütüyorlar aslında.
Hı hı. Ama işte bu da dünyayı görmemekle, bilmemekle.
Evet.
İşte bu yüzden aslında senin ve senin gibilerin yaptığı işin katma değeri çok fazla.
Aynen.
Ufuk açmak diye bir kavram vardır ya.
Evet orada işte elimizden geldiğince bilgilendirmeye çalışıyoruz insanları.
Evet. Yani ben fayda görüyorum. Açıkça söyleyeyim. Ben videolarından büyük keyif alıyorum izlerken.
Çok teşekkür ederim.
Tako, rako, Rico, ala öldü, baba öldü. Ala vurdu, buraya attı. Tako, rako, Rico. Bu ikisini biliyorum, başka bir şey yok.
Özellikle de Fuat abiden çok büyük keyif alıyorum.
Evet.
<laughs> Senin de patlama noktan değil mi?
<laughs> Tabii Fuat abiyle adımın duyulmasında çok büyük katkısı var.
Biraz onu anlatsana bize. Nerede tanıştınız? Nasıl oldu?
Kolombiya'da tanıştık Fuat abiyle.
Hı hı.
Ben işte onunla tanışmadan önce Kolombiya'ya geçişimde benim birkaç tane videom böyle büyük ses getirdi. Ben büyümeye başladım yavaş yavaş. Bir 10 bin kişi falan olduk.
Biri açmış bana 800
Arkadaşlar onu da <laughs> göstereyim şöyle.
bin dolarım var. Benim ihtiyacım yoktu kimsenin.
Fuat abi efsane bir abi. Kendisine selam olsun. Türkiye'ye geldiği zaman da İbrahim kardeşimin vesilesiyle tanışacağız kendisiyle de.
Evet.
Tanıştıracağım yani sizinle Fuat abi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Türkiye onu tanımalı ya. Zaten tanıdı da.
Evet, zaten çok tanınıyor. Daha da tanınmaya devam ediyor.
Sonra Fuat abiyle.
Sonra ben Kolombiya'dan çıkacağım bir ay oldu. Bir Türk abimiz daha var orada. Orada yaşıyor. Ya dedi burada bir dönerci var. Şehrin dedi meydanında bağırıyor dedi. Yabancı dili yok. Ana öldü, baba öldü, tako rako riko diyor. Dedim benim onu bulmam lazım. Telefon kullanmıyor. 3 gün aradım abi. Meydanları geziyoruz. Çarşıyı. Kolombiya dediğin yer de büyük bir yer yani.
Hı hı.
Başkentteyiz. Bogota'da İstanbul gibi bir yer. Pes ettim artık 3 günün sonunda. Sonra telefonum çaldı bir tane Türk tarafından. Dedi bende Fuat'ın numarası var. Telefonu var ama gece açıyor sadece. Aradım, adresini aldım abi. Dünyanın en tehlikeli mahallesinde döner satıyor. Bizim Tarlabaşı gibi bir yerde.
Hı hı.
Gittim buldum abi. Direkt hemen spontane kayda girdik anında. Sadece 10 dakikalık bir video yaptık. O zaman hiç unutmuyorum 5500 abonem var. Video 48 saatte 250 bine yakın izlendi.
Hı hı.
Ve televizyonlara haber olduk.
Ondan sonra sevilmeye başladı. Ben bir ay sonra geldim. İkinci videoyu yaptım. Şu an kanalımda 2 milyon izlendi. Sonra ulusal basın, gazeteler hepsi yer verdi.
Hı hı.
Şu an Türkiye'nin hemen hemen 4x tanıyordur yani diyebilirim.
Kaç video çektin sen Fuat abiyle?
10 tane video çektim ben. Sırf benim kanalımda 6 milyona yakın izlendi YouTube'da.
Şu an hangi ülkede?
Dubai'de onun yanından geliyorum.
Kaç ülke gezmiş o?
30'a yakın Fuat abim gezdiği ülke.
Senden iyi.
Tabii canım, gezgin dönerci.
Efsane ya. Efsane adam ya.
Aynen.
Neydi? Ana öldü, baba öldü.
Taco, Rako, Rico. Ana öldü, baba öldü.
Tako.
Allah vurdu buraya attı.
Ha işte budur ya. <laughs>
Tako, rako, riko, ala öldü, baba öldü. Ala vurdu, buraya attı.
Arkadaşlar yani Hayta Yollar'ın kanalına girerseniz mutlaka izleyin. Efsane bir abimiz.
Evet.
O yüzden kesinlikle tanışmayı istediğim bir abimiz. Nasip olursa sizinle de buluşturacağım onu. Özellikle şimdi Türkler gece hayatını sever biliyorsun.
Evet.
Gittiğin ülkelerde gece hayatı şu ülkenin başkaydı diyebileceğim bir yer var mı?
Zaten tabii benim konseptim ağırlığı da aslında gece hayatı üzerine yürüyor.
Gezebildin mi daha doğrusu gece hayatı? Hı hı.
Eğlence odaklı. Çünkü ben seviyorum yani insanların eğlenmesini.
Ama oradan çıktın. Senin son videoların haber.
Tabii son 20 videodur öyle.
Sen gazetecilik yapıyorsun biraz.
Bir tek Asya'da biraz. Evet. Benim hep hayalimdi gazeteci olmak çocukken.
Oldun oldun. Yani bana sorarsan oldun. Yani son videolara şöyle bakıyorum. Yani hepsi de şu anda aslında gündem odaklı, haber kokan, buram buram haber kokan videolar.
Evet. Gündemi takip ediyorum abi.
Hangi ülkenin gece hayatı güzeldi?
Gece hayatı konusunda Venezuela, Kolombiya, bir de Tayland. Bunlar zirve abi.
Nesi zirve? Kadın mı yoksa başka bir şey mi?
Yani eğlence üzerine kurulmuş ülke abi. Hiçbir zaman durmuyor. Gece hayatı yani sabahlara kadar her türlü şeyi görebilirsin orada, seviyeyi görebilirsin.
Hmm.
Her kesime hitap ediyor.
Tayland.
Tayland, Tayland, Venezuela, Kolombiya.
Venezuela, Maduro'nun olduğu ülke. Kolombiya zaten mafya.
Evet. Aynen.
<laughs> Şimdi kameranın başında olan arkadaşım da arkadaşlar DJ. O da diyor tam benlik müzik yaparım sabaha kadar. <laughs> Disc jockey kendisi.
Evet.
Türkiye'de kulüplerde çalıyor. Instagram'da da neydi Fatih?
Fatih Güneş Prof.
Fatih Güneş Prof olarak takip edebilirsiniz. Sabaha kadar eğlendiriyor insanları. Beni eğlendiremedi bir tek ama olsun.
Seni biz eğlendirelim abi Tayland'da.
Şimdi <laughs> bizi bozar ya oralar.
<laughs>
Tayland bizi bozar. Şimdi bizi izleyenler demesin sonra Emrah Bey sizi de mi kaybettik diye. Peki o tersini sorayım. Ya şu ülkenin gece hayatı çok ölüydü. Asla gitmeyin. Ya da giderseniz tam böyle benim gibi kafa yapısı benim gibi olan insanlar için diyebileceğim bir yer var mı?
Mesela Moğolistan'a gittim geçen ay. Güney Kore'den sonra. Gece hayatıyla ilgili hiçbir şey göremezsin.
Hiç mi? Sıfır mı?
Sıfır abi. Hiçbir şey yok.
Niye?
Yok. Zaten nüfus da yok. Yüz ölçüm Türkiye'nin iki katı. Nüfus 3 milyon. Şunu yani 81 il, yani 162 il kapasitesi var.
Hı hı.
Sadece 3 milyon nüfus var. Ve nüfusun %70'i dağlarda, obalarda, çadırlarda yaşam sürüyor.
Şimdi Moğol deyince bizim aklımızdan ne geçiyor? İstila.
Evet, geçmişte savaşlar falan.
Şimdi o insanların 3 milyon adede düştüğünü de düşününce yani nasıl bir hayat yaşıyorlar?
Evet. Acı bir durum.
O eski günlerini yad ediyorlar mı? Var mı öyle bir şey olacağına tekrar inanıyorlar mı?
Hala eski günlerdeler abi.
Öyle bekliyor.
Yok, savaş falan inanmıyorlar da hala eski günlerdeler. Kültürlerini hiç kaybetmemişler. Ben oraya gittiğimde zamanda yolculuğa çıkmış gibi hissettim kendimi. 1000 yıl gerideymişim gibi hissettim. Yani o izlediğim dizi filmler, savaş filmleri gözümün önünde canlanıyordu resmen.
Müthiş. Şimdi İbrahim Hayta geldiği nokta itibariyle çok önemli bir yerde. Bundan sonrası için bir hedefi var mı? Hayali var mı? Benim birileri, şimdi sponsorlarım var ama bana şöyle şöyle bir destek olsa aslında ben şunu da yapabilirim diyebileceğim bir şey var mıdır?
Ya ben şu an mesela İngilizcem benim orta seviye. İspanyolcam biraz daha iyi.
Hı hı.
Çalışmaya devam ediyorum. İspanyolcamı A seviyeye getirip, yani A kaliteye getirip tamamen konuşulabilir hale getirip Latin Amerika'da program yapmayı çok istiyorum.
Latin Amerika.
Evet, seyahat programı.
Neden? Neden Latin Amerika?
Ben o kıtayı çok seviyorum. İnsanlarını çok sevdim. Çok güzel insanlar, çok samimiler.
Latin Amerika dediğimiz Güney Amerika mı oluyor?
Güney Amerika aynen o kıta komple 23 ülke.
Ha, şu dizilerimizin çok izlendiği.
Aynen 23 ülkeden oluşuyor.
Hı hı.
Çok büyük bir popülasyon var. Değer veriliyor açıkçası bu sosyal medya işlerine. Yani bu içerik üreticiliğine en çok değer verilen bölge orasıdır abi. Çok saygı duyuyorlar.
Peki bir soru daha sorayım. Şimdi konuşurken aklıma geliyor. Özellikle senin gibiler YouTube'dan kazandığıyla seyahat edebilir mi? Maddi anlamda soruyorum.
Edebilir. Benimki biraz daha mesela YouTube'un dışına çıktı. Ben artık tamamen ticari yapıyorum. Benim masraflarım daha ağır. Kimi zaman yanımda kameraman falan götürüyorum. Mecbur işbirlikleri ve sponsorluklar yapıyorum. Ama tek başına seyahat ediyorsa YouTube kazancıyla düşük bütçeyle seyahat edebilir.
Ne kadar bir aboneye ulaşması lazım bunun için?
Ya 30-40 bin aboneden sonra tabii günlük yemeğini yer, hostelde kalır.
Kurtarır.
Mağdur olmaz yani.
Anladım. Peki Türkiye'deki gençlere tavsiye ediyor musun?
Tabii kesinlikle tavsiye ederim. Şunu söyleyeyim. Mesela dedik ya Kolombiya tehlikeli. Ona bakarsanız Türkiye'de de var tehlikeler. İstanbul'un tehlikeli mahalleleri illaki var. Ankara'nın var.
Ama Kolombiya kadar değildir ya Türkiye.
Ama tehlikenin içine gidersen tehlike her yerde var abi.
Tabii, evet.
Kolombiya'da sadece genel olarak tehlikeli diyemiyoruz. Güvenli yerleri çok var.
Evet, Beyoğlu'nun arka sokaklarında gezersen sonra başıma niye geldi diyemezsin.
Aynen. Tabii tabii olay o. Ben hiçbir yerde hani o gibi çok şükür çok fazla sıkıntı yaşamadım. Çok girmiyordum o inlerine. Genelde hep güvenli bölgedeydik. Venezuela'da da aynı şekilde. %70 tehlikeli ama %30 güvenli olan yerler de var.
Hı hı hı.
Sen tehlikenin içinde cirit atarsan tehlike seni bulur abi. O yüzden cesaret toplayıp yola çıkmak lazım.
Nereden başlasınlar?
Nereden başlasınlar? Yani Asya kıtasından başlanacaksa Tayland'ı tavsiye ederim. Güney Amerika'dan başlanacaksa Peru'yu tavsiye ederim.
Peru.
Evet.
Neden Peru?
Oranın en ucuz ülkesi o. Ve bize çok yakın kültür, yeme içme özellikle. Koyun eti ağırlıklı tüketiyorlar.
Konu konuyu açıyor. Kapatacağım bir türlü kapatamıyorum.
Evet.
Yeme içme deyince aklıma geldi. Aç kaldım dedin ya. Varlık içinde açlık yaşadığın oldu mu? Yani Niçin?
Hala yaşıyorum. Çoğu yere gidiyorum abi. Uymuyor kültür. Yemekler uymuyor.
Ha, onu soruyorum.
Evet. Hep noodle tüketiyorum. Çantaya dolduruyoruz noodle'lar.
Her yerde var. Ha, yanında taşıyorsun.
Aynen çantaya koyuyoruz. İşte gittiğimiz otelde falan hemen kettle'dan suyu üstüne koyup yiyoruz. Ya para yemeği çözmüyor. Ya da gidip fast food yemek zorundasın. McDonald's burger bir süre sonra sıkıyor abi o da seni.
Özellikle şu ülkeye gittiğiniz zaman aç kalırsınız, yanınızda bir şey alın dediğin yer var mı?
Güney Kore'de çok aç kaldım ya.
<laughs> Niye? Böcek yiyorlar mı orada?
<laughs> Böcek tüketiliyor.
Tüketiliyor.
Hı hı. Onların kültürü. Önceden mesela ben hala izleyenlerden vardır birçok kişi ön yargılı bakıyor ya. Aslında ben onu gidince oraya taşlar daha da yerine oturdu. Geçmişte yaşadıkları savaşlar ve yemek bulamamaları onları mecbur kılmış. Vietnam, dünyada en çok köpek etinin yenildiği yer.
Sorma. Çin keza her şeyi yiyorlar.
Evet. Aynen.
Bıraksalar bizi de yiyecekler.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet oldu benim için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim abi.
Hayta Yollarda kanalını arkadaşlar mutlaka takip edin. İbrahim Hayta ile biz zaman zaman kendisi de izin verirse böyle söyleşiler yapacağız.
Tabii ki de. Neden olmasın?
Yapmaya devam edeceğiz. Yunanistan'a gidiyor. Yunanistan izlenimlerini belki de bir Instagram'da bir canlı yayın yaparız.
Tabii ki de.
Orada bizi izleyenlerle paylaşırız. Şu satı önemli bir satı. Bu bilgiler de önemli. Arkadaşlar teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Kanallarımıza, Hayta Yollarda ve Emrah İriç YouTube kanallarına, Instagram hesaplarına abone olmayı, zili aktif etmeyi unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Tako, rako, riko, ala öldü, baba öldü.